Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kruvasan tarifim var arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Tarifime hemen geçiyorum. Tarifim için yoğurma kabıma bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir paket maya, üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bunlar erinceye, şekerim erinceye kadar karıştırıyorum. Bir tane yumurta, ikincisinin akıyla beraber bir tanesinin sarısını bir bekletiyoruz. Üzerine süreceğiz. İlave ettikten sonra unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda kaç bardak un kullandığımı sizlere sonunda açıklamalar kısmına belirteceğim. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Tereyağını da güzel yedireceğim hamura. Hamuru tezgaha arıyorum ve iki üç dakika özleşene kadar hamuru bir güzel yoğuruyorum. Güzel yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu eşit parçalara böleceğim. Şöyle hamurumdan sekiz tane beze çıktı. Bezeleri şimdi kenara alıyorum ve ilk hamurumdan açmaya başlıyorum. Hafif unladıktan sonra pasta tabağı büyüklüğünde açacağız. Birinci açtığım hamuru tabağa yerleştiriyorum. Üzerine yumuşak tereyağını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. İkinci hamurumu da açmaya başladım. Aynı şekilde bütün hamurları açacağım. Aralarına tereyağı sürerek üst üste yerleştireceğim.
Yerleştiriyorum. Tekrar tereyağından sürüyorum. Tereyağınız oda ısısında beklerse çok daha rahat sürersiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurlarımın tamamını hazırlıyorum. Hamurların tamamını bu şekilde üst üste koyduktan sonra son katımıza yağ sürmüyoruz. Bu şekilde son katı da yerleştirdim. Şimdi tezgahımı hafiften unladım. Hamurlarımı üzerine alıyorum. Bakın. Bu şekilde şimdi hamurumun üzerini de hafiften unlayacağım. Ve yavaş yavaş büyütmeye başlıyorum. Çok kolay, pratik, sizi yormayacak bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Sizinle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi de esirgemeyin lütfen. Sizlerin yorumları, beğenileri gerçekten benim için çok önemli. Hepsine cevap veriyorum. Kanalımın ön sayfalara düşmesi için de tabii ki sizlerin o değerli yorumlarını ve beğenilerini bekliyorum. Şimdi hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Yumuşak bir hamur olduğu için hiç zorlamıyor. Çok da güzel açılıyor arkadaşlar. Şimdi hamurumu dörde bölüyorum. Şöyle. Daha sonra şöyle dörde böldüm. Şimdi her parçayı tekrar dört parçaya bölüyorum. Şurada bir yanlış yanlık oldu. Şöyle, şöyle geniş kaçan parçaları tekrardan bölebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kruvasan hamurlarımız hazır. Şimdi uç kısmından tutuyoruz. Şöyle yuvarlayarak bakın. İnanın çok güzel oluyor. Lezzeti yerinde, çıtır çıtır. Çok da bereketli ve sizi hiç oyalamayacak. on dakikada yapabileceğiniz bir hamur işi. Bu şekilde kruvasanlarımı hazırlıyorum. Bakın şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Tepsimize bu şekilde aralıklı bir şekilde dizelim. Bir tepsi daha var arkadaşlar. İki tepsi kruvasan çıktı. Şimdi üzerini kapatıyorum ve otuz kırk dakika şöyle bir tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Kruvasanlarımızı dinlendirdik. Şimdi bir tane ayırdığımız yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Şöyle sütle beraber bir güzel karıştıralım. Her taraflarına gelecek şekilde sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Kruvasanlarımız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi de oldu. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın tel tel ayrılıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle de göstermek bakın. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.